Hoş geldiniz dostlarım. Bu maçı sakın kaçırmayın. Şimdi başlıyor. Evet, bu maç kaçmaz dostlar. Hazır mısınız? Şöyle başlayalım. Şu camdan gelenleri keselim. Yeni silahımızla. Bakalım, efsane maç, sakın kaçırmayın. Intro olarak vuruşları başa verdim. Adamları mahvettik. dörde ikiyiz. dörde bir. Oho, kimse gelmedi kanka. Çatara çutara birinci el. Tamam, sıkıntı yapmayın. Bak, birinci el heyecansız geçti diye. İkinci el öyle geçecek. Düşünmeyin. Adam intihar etti sanırım bir tanesi galiba. Chat'e mesaj falan atmış. Bir şeyler yazıyor. Beni öldürün botum, bilmiyorum, bir şeyler yazıyor. Kendi kendini patlatıyor. Tamam, birinci eli geçin, sıkıntı yok. Evet kral. Hemen ikinci ele başlayalım. Yargı dağıtmaya devam. Oyun sonunda efsanevi puanımı da göstereceğim. Biliyorsunuz sol üste bakarak zaten beş puanlı rank maçı olduğunu anlarsınız. Böyle değişik yorumlar yapmayın kral. Kendinizi saklayın. Evet, şimdi babaları gelsin. Bak, havada karada fark eder mi? Köşede gördüm. He, babanız gelsin. Gördün mü? Dostlarım, abone olup beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi bu değişik arkadaşlar da değişik yorumlar yapmaya devam etmesin. <laughs> Şimdiden teşekkürler. Zaten kısıtlanıyor, onların yorumuna gerek yok. Evet, şimdi efsanevi maça devam ediyoruz. Şöyle bombastik bir bak tekliyle Akimbo Show yapayım mı size? Dur bakalım yakalayabilirsek. Patla bakayım. Let's go. Tuzak. Tamam, sıkıntı yok. Aha, yine üstten geldi bak şimdi. Kafaya ye, bayrağı dikelim. Aha. Arkadan üst çatı mı? Oo, tamam, bravo. Bak, arkamızı kollayan dostlar var. Çok iyi kanka. Evet, hemen. Bu öldükten sonra zaten bir kere falan öldüm dostlar. Öldükten sonra arkadaşlarınız devam ediyor ya, takım arkadaşı. Oraları kesiyorum ki yani gözünüze şey gelmesin. Adam üstten atladı bu arada. Buradaki flash'ım da adama değdi. Evet, şuna bir bir. Bak şimdi başkan. Size tekli şov nasıl yapılır? Hemen çift akimbo'yla bak şimdi başkan. Bunun ayarlarını da bir sonraki videolarda veririz. Teçhizatını. Bak şimdi başkan tuzak atmış. Tamam, sıkıntı yok. Gel bakalım nerede tuzağı attın? Gel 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 babana. Evet, bekliyorum. Flashlar, sisler. Tamam, sıkıntı yok. Aşağıda.
Sisin içindeyiz. Evet. Geldi. Oo yeah. Evet. Sen de gel. Bir tane daha var kral. Evet. Bak başkan. Bize sökmez. Memati burada. Sen rahat ol be. <laughs> Evet kral. Bombayı kurayım mı yoksa tek adamı vurup. Dur bakayım, şu köşeden ses geliyor. Ha, yukarıda. Gel bakayım, bununla devam edeceğim. Hadi be. Yine vurduk da düşmedi be. Patlatabilir miyiz kral? Yoksa çoktan kaçmış mıdır? Neyse, sıkıntı yok. Şu bombayı kurayım mı? Dur bakayım, diğer adam bakıyor ya, sıkıntı yok. Evet, let's go party. Şeyi de açalım. İHA'mızı. Zaten adam paketledi. Mükemmel. Devam ki kanka, dört bir. Evet, şimdi son elimiz.
你叫说。
Let's go party. Bombayı da salmıyor bak. Neyse. Şuraya bir bomba çekelim mi? Oradan koridordan koşup geçiyorlar ya. Yok, gelen yok. Buradan devam ki. Şuraya da bir flash. Bakayım kimse yok.
Counter.
Tamam, bana patlasın, önemli değil. Bomba kurma sesi sanki geldi. Tamam. Çok iyi. Hadi bakayım. Çift bekliyoruz. Çifteyle. Hadi oğlum. Bakayım. Hmm. Güzel. Bizim adamlar indirdi. Şu işte pusuyor olabilir mi diğerleri? Bakayım bir. Oo, bir kişi kaldı zaten. Tamam, çok iyi. Bak, birileri rushlarken birileri adam arıyor. Yoksa diye mesela on numara. İşte budur. Efsane maçımız kankam beş bir. Şimdi sizlere evet, şu M V P kardeşimizde Mace, Mythic Mace var. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu da geçelim. Hemen zafer kısmımız. Evet, ikinci baba biliyorsunuz. Şimdi bakın baba, dokuz bin beş yüz on altı yüzde doksan dokuz nokta beş gördünüz mü kral? Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere dostlarım.